Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte kalp şeklinde iki kişilik pasta hazırlayacağız. Öncelikle 4 adet yumurtayı 150 gram toz şekerle güzelce çırpıyoruz. İyice kıvam alan yumurtaya 1,5 su bardağı elenmiş unu ekleyip mikser ile çırpmaya devam ediyoruz. İyice çırptıktan sonra içerisine tam bu aşamada kabartma tozunu ekliyoruz. Bir paket kadar kabartma tozunu katıp çırpıcı ile çırpmaya devam ediyoruz. Ve kabartma tozuyla iyice karıştırdıktan sonra yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsisine güzelce yayıyoruz. Sonrasında fırınımızı 180 dereceye açıp hamurumuz iyice kabarıp içi pişene kadar fırınımızda pişiriyoruz. Pandispanyamız fırında pişerken biz diğer bir tarafta iç kremasını hazırlıyoruz. Öncelikle bir tencerenin içerisine yarım litre süt koyup içerisine bir yumurta, bir çorba kaşığı yani 20 gram tereyağı, bir çay bardağı pudra şekeri ve 3 yemek kaşığı kadar elenmiş un ilave edip ocağımızı orta ateşe alıp çırparak 2 taşım kaynayana kadar pişiriyoruz. Dilersek burada kremasına kakao katıp elbette ki çikolatalı bir iç krema haline getirebiliriz. Ve burada bu görmüş olduğunuz dokuya erişmiş olan iç kremamızı bir kenarda soğumaya alıyoruz. Kremamız iyice pişip soğumaya bıraktıktan sonra diğer bir tarafta dekor olarak kullanacağımız çikolatayı hazırlayacağız. Çikolata için öncelikle tereyağımızı tenceremize alıyoruz ve eritiyoruz. Tereyağımız iyice eridikten sonra içerisine bir çay bardağı su ilave ediyoruz. Ve içerisine 3 yemek kaşığı şeker ilave edip 2 yemek kaşığı kakao katıp iyice çırpıyoruz. Karıştırdıktan sonra karışımımızı 2 taşım kaynatıyoruz. Ve iyice kıvam aldıktan sonra bir başka kaba alıyoruz. Ve aldığımız kab ile soğumaya bırakıyoruz. Ve kekimizi fırından alıp soğumaya bırakıyoruz.
Soğuduktan sonra herhangi bir kalıp yardımıyla ya da sert bir kartona çizip keseceğimiz bir kalıp ile kalp şeklinde pandispanyamızı kesiyoruz. Ve pastamız için gerekli olan en son malzeme krem şantiyi hazırlayacağız. Şantili bir pasta olacağı için şantimizin kıvamına dikkat ediyoruz. Şantinin kıvamı için bir bardak süt veya bir bardak likit krema kullanıyoruz. Şantimiz bu ayara geldikten sonra hazırladığımız iç kremanın yarısını şantiye ilave ediyoruz ve çırpıcı ile çırpmaya devam ediyoruz. İyice çırptığımız üst şantiyi bir kenarda dinlenmeye alıyoruz. Dinlenmemizden hemen sonra krem şantinin 3'te 2'sini ayrı bir kaba alıyoruz. Kalan 3'te 1'lik kısmına hazırladığımız dekor çikolatayı ekleyip mikser ile çırpmaya devam ediyoruz. Ve dış dekor kremamız iyice kıvam aldıktan sonra pasta tabanlarımızı bu şekilde sadece bir kalp şeklini tam ortadan diğer bir kalp çıkaracak kadar kesiyoruz. Ve şimdi çıkarmış olduğumuz kalp pandispanyalarının üzerlerine bu şekilde iç kremayı sürüp üzerine tekrar kalp şeklinde bir kat daha koyuyoruz. Bu şekilde bütün katları çıkıp en sona içini açmış olduğumuz katı yerleştirip hazırlıyoruz. Ve bu şekilde en son katı da koyduktan sonra kalan krema ile etrafını düzlüyoruz. Ve bu şekilde kremamızı her yerine güzelce yayıyoruz. Bu şekilde üzerine dış harç dediğimiz krem şantili beyaz harcı yavaş bir şekilde döküp bir spatula yardımıyla güzelce şekil veriyoruz. Ve en son bu şekilde kakao kremasını içerisine döküp etrafını güzelce temizleyip buzdolabında soğumaya alıyoruz. Takribi 2 saat sonra pastamız bu şekilde hazır hale geliyor. Burada pastamızı dilediğimiz gibi süsleyip istediğimiz gibi servis yapabiliriz. Ve işte dilediğimiz gibi süslediğimiz, istediğimiz gibi hazırladığımız kalp şeklindeki iki kişilik pastamız. Afiyetler olsun.